Benim nerede olduğumu nereden bildi?
Gidelim, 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 gidelim buradan. İyi değil, iyi değil, iyi değil burası, burası iyi değil, iyi değil, iyi değil. Lütfen, lütfen Hale Hanım. Lütfen gidelim, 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 gidelim. İyi değil burası, iyi değil, iyi değil. Gidelim buradan lütfen.
Aliço.
Hale, Hale, Hale Hanım, Hale Hanım lütfen, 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 lütfen. Gelme, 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 gelme komutanım, gelme, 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 gelme. Ali, Ali anlaşılmadı, Hale, Hale anlaşılmadı, gelme, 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 tuzak, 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 gelme, gelme, gitme. Hale, Hale.
Merhaba sevgilim, günaydın. Rüyamda gördüm seni. Elin elimde aşkım, okşuyordum saç teline. Kurban olduğum bebek suratlı mervişeyim. Gülümsememe tek sebepti o mis kokan tenin. Herkes bilmez inan ki ayrılık nedir, niye tuzak kurmak isteyenler. Evimden uzak yine yüzüme gülen insanların arka tarafı cam. Arkamdan konuştukça bağlanıyorum can. Bazen kırıyorum kalbini pamuk yüzlüm istemeden. Sarılmak istiyorum, korkuyorum git demenden. Rüyama giriyor kavgamız, boğuyor içimi. Sen ve ben bir aşk masalıyız, bitmesini hiç istemem. Hayatımda görmedim hiç böyle bir aşk çiçeğini. Koparmak isteyenin kopartırdım yüreğini. Sevgimin en sonbaharı senle olacak bebeğimiz. Beraber atacak sonsuza dek yüreğimiz. Merhaba sevgilim, bugün de benlesin, bu çok güzel. Kanatsa dahi elime onlarca dikenli tel. O günlerin hatrı var, kalbimde hep gezer. Uyuşturucu etkisisin vücudumda en güzel. Gitme lütfen, ne olur sürekli kal benle. Gözümde yaş ol ve gözümden ak benle. Sev beni ve mutlu günde yanımda ol benle. Gitme ve ilk günkü heyecanınla kal benle. Hastalık sorun değil, ben hiç sorun etmedim. En kötü günümde dahi elimdeydi ellerin. Başka ne isterim? Başka ne isterim? Sevginin beş harfini de hak ediyordu gözlerin. Hayatın anlamı ve hayatımsın artık. Kanımdan bir parça, yüzümde renksin artık. Saklarım aşkımı ömür boyu kalp sandığına, biterdi sanma. Seni seviyorum aşkım.
Hale, Hale, Hale Hanım, Hale Hanım lütfen, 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 lütfen. Gelme, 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 gelme komutanım, gelme, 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 gelme. Ali, Ali anlaşılmadı, Hale anlaşılmadı, gelme. Gelme, gelme, tuzak, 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 gelme, gelme, gitme. Hale! Hale!